Evet dostlar. <clears throat> Öyle bir <clears throat> deneme yapmaya geldim. Gündüz. Ryoshi pembe. Güzel bir lapin kandırdım. <laughs> Bir saniye. Evet. Evet dostlar. Dur, sakin ol. Hayır. Evet dostlar. Güzelliğini görüyorsunuz. Şöyle de göstereyim size balığı. Evet, ait olduğu yere geri iade ediyorum. Bugün biraz canım sıkıldı. Geleyim dedim, biraz deneme yapayım diye. Evet. Evet dostlar, bakalım balık gelirse tekrar bağlanacağım. Evet dostlar, bir şey daha aldım ama biraz büyükçe bir şey. Güzel de kafalıyor. Muhtemelen yine lapin. Bakalım neymiş. Bu ne ya? Oo. Dostlar, bu düşündüğüm şey mi yoksa? Trakonya olabilir mi bu? Dostlar, bu muhtemelen Trakonya. Evet. <laughs> Trakonya aldım dostlar. Ama şöyle de bir sıkıntı var. Yanımda maşa falan herhangi bir şey getirmedim. <clears throat> Nasıl çıkaracağımı bilmiyorum. Bakacağız.
Dostlar bunu bir kurtarayım, tekrar bağlanacağım. Evet dostlar. Bunu ait olduğu yere geri salacağım. Çıkarırken biraz zorlandım ama. Hadi git bakalım. Aman dikkat edin dostlar. Tehlikeli bir balık. Tüm dostlara rastgele. Evet dostlar, küçük bir şey daha aldım. <laughs> Küçük bir kaya balığıymış. Öyle. Hemen salımını yapıyorum. Git bakalım. Ufaklık, tırtıklıyorsun deminden beri almıyorsun. Evet dostlar, devam. Evet dostlar, bir şey daha aldım ama güzel kafalıyor. Muhtemelen lapin. <laughs> Evet dostlar. Aynı balıktan bir tane daha yakaladım. Ben buna lapi şey demiştim. Trakonya demiştim ama bu trakonya değilmiş. Öküz balığı, kurbağa balığı diyorlar. Şöyle. Evet dostlar. Şimdi yine de ellemeye korkuyorum. Şöyle bir yavaşça bunu kurtaracağız dostlar. Yapacak bir şey yok. Dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Dur, dur, dur. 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 Dur, hayır. Hayır, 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 hayır. Sakin ol, sakin ol. Sakin, sakin. İşte maşa olmamasının sıkıntısı da bu. Evet, bakalım nerene batmış. Dur bakalım, sakin ol. Sakin ol. Evet. Kurtardım dostlar. Dur, dur, hayır. Sakin, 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 sakin. Sakin. Şş. Çok kaygansın sen ama. İlginç bir balık.
Şöyle şurada bir kartonum vardı. Onu bir alayım da üzerine koyup salımını yapayım dostlar. Şöyle güzel de bir fotoğrafını çekeyim. Gel bakalım. Gel. Hayır, sakin ol. Sakin ol. Evet dostlar. Salımını yapıyorum. Hadi git bakalım deli olan. <laughs> Evet, gitti dostlar. Evet dostlar. Yağmur da çiğselemeye başladı. Birazdan bırakacağım galiba. Bakayım bir şey daha çıkmazsa avı sonlandıracağım dostlar. Herkese rast gelsin. Günleriniz aydınlık, geceleriniz huzurlu olsun dostlar. Hepinize rast gelsin.